Rusya'nın nükleer silah tatbikatının ardından Fransa'da nükleer başlık taşıma kapasitesine sahip füzelerle test yaptı. Fransa Savunma Bakanı Sebastien Lecornu bu gelişmeyi geçtiğimiz gün X hesabından duyurdu. Rafale savaş jetlerinin katıldığı Durandal Operasyonu adlı tatbikatta süpersonik nükleer füzelerin ilk testinin başarıyla gerçekleştirildiği belirtildi. Lecornu uzun süredir planlanan tatbikatta yakalanan başarının Fransa'nın nükleer caydırıcılık kapasitesini ortaya koyduğunu ifade etti. on üç Mayıs'ta başlatılan Durandal Operasyonu kapsamındaki tatbikatların on dört Haziran'da sonlanması planlanıyor. Birleşik Krallığın tanınmış gazetelerinden Guardian, Fransa'nın tatbikatının Rusya'nın nükleer füze denemelerinin ardından geldiğine dikkat çekti. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan salı günü yapılan açıklamada nükleer başlık taşıma kapasitesine sahip İskender ve Kinzhal füzeleriyle tatbikat düzenlediği duyurulmuştu. Tatbikatlar Rusya'nın Güney Askeri Bölgesi'nde gerçekleştirilmişti. Söz konusu bölgede Rusya'nın iki bin on dörtte ilhak ettiği Kırım'ın yanı sıra iki bin yirmi ikide Ukrayna'nın güneyinde ele geçirdiği dört bölge yer alıyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, operasyon emrini verdiği altı Mayıs'taki açıklamasında tatbikatların batılı yetkililerin provokatif açıklamalarına ve tehditlerine yanıt olarak yapılacağını söylemişti. Putin'in açıklaması Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Ukrayna'ya askeri birlik gönderme ihtimali yinelemesinin ardından gelmişti. Macron, Londra merkezli The Economist'te iki Mayıs'ta yayımlanan söyleşisinde Rusya'nın ilerleyişini sürdürmesi ve Kiev'in asker istemesi durumunda Ukrayna'ya birlik göndermenin meşru olacağını savunmuştu. Moskova'nın savaşı kazanmasına izin verilmeyeceğini belirten Macron, Rusya Ukrayna'da kazanırsa Avrupa'da güvenlik kalmayacak demişti. Rusya ise Fransa'nın asker gönderme durumuna karşılık tehdit gibi bir açıklama yapmıştı. R I A Haber Ajansı'nın aktardığına göre bakanlığın Avrupa Dairesi Başkanı Studnikov, Rusya'nın böyle bir durumda ne gibi önlemler alacağını belirtmemişti ancak Moskova'nın Paris'i uyardığını söylemişti. Studnikov, Fransız kuvvetlerini Ukrayna'ya göndermenin iki nükleer silahlı ülke arasında çatışma riskini arttıracağını da sözlerine eklemişti. Daha önce Fransa Savunma Bakanlığı'nın Ukrayna'ya iki bin askerden oluşan birlik gönderme hazırlığında olduğu iddia edilmişti. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron da Rusya'nın Ukrayna'ya karşı hem içeride hem de savaş alanında daha da saldırganlaştığını belirterek Rusya'nın yenilgiye uğratılmasının Avrupa'da güvenlik ve istikrar için vazgeçilmez olduğuna inanıyoruz. Ukrayna'ya asker gönderme konusunun göz ardı edilemeyeceğini söylüyoruz demişti.